Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Aycan. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games'in bilmem kaçıncı bölümündeyiz. Size bazı şeyler sunacağım ve bazı şeyler anlatacağız. Arkadaşlar şimdi ben dur, önce bir ortaya rotama mı gitsem ki, ortaya mı gitsem, neyse bilmiyorum. Şimdi anlatmam gereken şeyler şunlar. Arkadaşlar ben uzun zamandır video gelmiyor. 4 gün falan video gelmedi. Çünkü benim upload hızı dediğiniz şu hız var ya, bu hız o kadar yüksek değil benim. Bu da bana sıkıntı yapıyor. Tamam bir açalım. Ne? Ne çıktığını çok iyi biliyorsunuz. Şimdi bakın anlatacaklarım çok kısa değil, uzun ya da uzun da değil, bilmiyorum size göre. Ben şu an çok şeyim. Bugün tabii canım sıkıldı. Bayağıdır canım sıkılıyordu çünkü evde, okulda. Kimse gelmiyordu okula falan, canım bayağı sıkılıyordu tek başıma. Çok az kişiyle sınıftaydık. Ben de dedim bunun üzerine yarın okula gitmeyeyim dedim. Ya da bir daha zaten biraz sıkıntılı, hasta gibi bir şeydim. Tam sersem gibi, çok acayip bir fantezi değil. Şimdi söylemem gereken şeyler şunlar. Kanala video gelmiyor. Tabii ki de neden diye sorarsanız. Aa şu sınavlar. Arkadaşlar sınavlarım geldi. Sınavlara girdim. Sınavlardan çıktım. Sınavlara girdim. Sınavlara çalıştım. Etütler aldım. Yazılılara çalıştım. Şeyler oldu. Çok uzun şeyler oldu. Şimdi bazı şeyler söyleyeceğim. Bu İsmet RG'nin skin'i. Bunun nedeni texture pack'ini kullandım. Güneşli gördüğünüz üzere. Onun texture pack'i. Texture pack'i yükleyince nedense skin'i de geldi bana. Aa, ne oldu dedim bir an. Ama neyse böyle. Sağ olsun kardeşi. Paylaşmış. Ben de aldım. Neyse şuradan. Direkt yukarı çıkacağım. Aa köpek. Neyse. Çıkalım şuradan yukarı. Direkt şuradan rota var. Ama kesin Çin'de gitmişlerdir diye tahmin ediyorum. Çünkü tim var ya. İkili tim var. Burada da çok tim oluyorlar. Türkler falan çok uzman timciler arkadaşlar. Adam bir ihanet ediyor timde, aklınız durur. Şimdi onu da anlatacağım neler olduğunu neler olmadığını. Arkadaşlar geçen gün oyun oynuyoruz. Adam dedi ki tam tim geldi dedi. Eyvallah kardeşim, tamam tim geliyoruz. Hiç ihanet etmiyoruz. Sessiz kobra gibi bildiğiniz. Arkadaşlar tam gittim deathmatch'te adamı kestik beraber. Adam tam item atarken bir geldi arkamdan, bir vurdu bir indirdi bir vurdu bir indirdi. Benim tüm şeyler gitti. Ya benim canım sıfırlandı sayılır. Adam ihanetin kralını yaptı. Sonra çok aşırı sinirlendim ve bu kılıç iyi oldu. Şimdi buradaki rota çok kısa değilken şunu yiyelim en başa. Şunu giy, tamam. Craft yapılacak bir şey yok. Ne yapacaktım ben? Ha dur abi, nereye çıkıyorsun ya? Adamlar gelmeden en hızlı şekilde bunları boşaltmam gerekiyor. Demir aynen. Bunları bırakmamak gerekiyor. Bu demirde var ya, hiçbir şey bırakmamak gerekiyor aslında adamlara da. Neyse şuradan ilerle, yani hiç geçmem gerekiyor. Şu uçaktaki chest alın. Chest rotası gibi size bunları gösterdim. Güzel. Bunu alın, bunu alın. Neyse ne var ne yok, ne araştırıyoruz ne koyuyoruz.
Hiçbir şey koymuyoruz, tamam böyle. Şimdi bu Holiday Resort map'inde benim gittiğim rotadan giderseniz çok hızlı bir şekilde chest'iniz, chest plate'iniz, her şeyiniz olur. Şimdi ikinci olarak şu. Şurayı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şurada bir tane Tier 2 vardır. İşte Tier 2 ya da Tier 1 hatırlamıyorum. Şuradan bir ayakkabı çıkıyor gördüğünüzde. Full iron setiz. İki tane bundan var. Yemekleri şöyle koyalım bir güzelce. Şimdi sen şöyle gel. İki tane konulmuyormuş, unuttum. Şimdi ekmeği de şöyle aynen. Bal kabağı. Dur, Ender Pearl'ü biraz öne alsak iyi olacak. Şunu aynen şu şekilde koyduk. Şimdi adam gelmiş. Ya da bırak gitsin. Ağaca kızmış ha, neyse. Önemli değil. Şimdi buradaki harita aldık mı sanıyoruz? Şu adam kesmek gerekiyor. Yani burada adam keseceksiniz. Bol bol miktarda adam keseceksiniz ya. Ağızlarına yüzlerine vuracaksınız. Aa, onu almayı unuttum. İşte burada bir tane o chest var. Sıçarım ağzına. Gel bura. Gel bura. Kaçışın yok kardeşim. Uğraştırma beni de. Vuracağım ağzına senin. Oltayı bitirme lan. Abi lag oldu bir an. Neyse çıkıyorum. Adamlar da geldi zaten. Beni tehlike ediyor. Ender Pearl'ünü attı. Çok iyi. Şu chest'i almadı kimse. Ben de almayı unuttum. İşte buraya gelince bu chest'leri boşaltın, neyse ne. İlerleyin. Şimdi bakın adamlar arkadan geliyorlar. Çaktırmıyorlar bir üçlü. Şimdi burada aldınız değil mi yani? Ben size anlattığıma göre oraya alacağınız full. Şimdi sonrasında buradan gidin. Ve sonrasında karşıya atlayın. Dur şunu yiyelim. İşte buradan ormanın içinden bulabildiğiniz kadar bakın chest. Şimdi işte orada chest'i alırsınız. Tabi oradan gelmemiş. Şunlar falan chest'ler full. Ağaçların önü chest dolu. Benim chest'e ihtiyacım yok. O yüzden almadım. Hiç benim. Direkt yardırıyorum şu kısımda. Şöyle adamı kesmek için. Evet kestik. Ne güzel. İki ayrı çıktı. Crafting bulabilirsem. Crafting table. Hemen şuradan bir tane iron kılıç yapacağım. Şimdi buraya geldiniz ya. Bura çok önemli. Burada çok chest var. Çok görünmez chestler var. Şimdi buradan dur bir dakika. Envanter düzeni yapayım önce bir. Şunu sen şuraya gel. Sen git. Dur. Sen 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 sen. İleride bilgisayar hakkında bir sürü bilgi vereceğim. Ben çok bilgili insanımdır. Bilgisayar hakkında, yani hızlandırmada, yavaşlattırmada ya da grafiklerini güzelleştirmede. Şurada bir chest var diye hatırlıyorum. O değilmiş bu araba. İlerliyoruz sonrasında. Burada sinema olması gerekiyor. Şurada bir yerde hatırladığım kadarıyla benim eskiden geldiğim dur, altın elma varmış. Onu görmedim. Aynen sorry. Şunu giyelim. Dur aldım.
Fazla konuştum diye tahmin ediyorum ve anlaşılır olmadığı için özür dilerim. Heyecanlıyım. Bugün çok şeyler yaşadım. Adamlar almış. Şimdi bakın sadece bu noktaya gelin. Buraya kadar neyse ne yaptınız, her şey tamam. Sakın ya buraya girmeyin ya. Bu şeyi dönme dolabı bırakın. Ne yaparsa olsun haline kalsın o. Şurada bakın sinema var. Şimdi göstereceğim sinemadaki ne var ne yok. Niye böyle yarım saat sinema diyorsun diyeceksiniz. İnşallah sesim güzeldir. Bunun için yani ilk videom çünkü ilk denemem. Çünkü ses deniyorum. Şu an ses denemek için bir video çekiyorum. Ve tutarsa iyi olacak bu video bana gelirse. Şuraya gelin. Şuradan girin. Şuradan girin. Şu chest'i alın. İçi boş. Almışlar. Şimdi bunları gene almışlardır da girelim biz. Girin şu sinemaya arkadaşlar. Girin şu sinemaya. Bakın şurada bir chest. Bakın chest. Lan chest. Aynen şu şekilde bir chest. Aa, olta var da var. Oltayı alalım. Aynen. Şimdi crafting table var burada bir tane. Yani craft aramanıza gerek yok. O kadar saat abi crafting yok. Yardım yardım filan yapmanıza gerek yok. Çıkalım hızlıca. Şurada bir yerde bir oda vardı. Gidiliyordu da hatırlamıyorum onu. Tam olarak yanlış hatırlıyor olabilirim. İşte bu şekilde yardırıyorsunuz arkadaşlar. Gene aldınız ya. Siz burada zaten canavar gibi olmuşsunuzdur buraya gele saya. Ölmüşsünüzdür hatta. Yani canavara dönmüşsünüzdür. Sizi kimse kesemez durumda. Armorunuz gelişmiştir buraya gelese. Bakın 10 tane iron, 2 de elma var. Dur bir dakika Allah aşkına dur. Dur arkadaş. Ben o sinemaya bir daha girmem gerekiyor. Crafting'le anlasanıza altın elma yapacağım. Bu altın elma olayı da önceden <laughs> Turgut abi diyor. <laughs> Geçen gün videosunu izliyordum. Altın elma mı geldi, nasıl yapılıyor, nasıl? Öyle bir şeyler vardı. Şura şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Normal elmayı da şöyle koyuyorsunuz. Aynen. İşte bu şekilde bir altın elma oluyor. Şimdi çıkalım. Başka bir şey yok. Şu ana kadar hiçbir adama dalmadım. Bunun nedeni sadece ses almam. Ve çok güçlü olmam. Bunun için ellemeyeceğim. İlerleyelim. Videonun arkasına belki bir müzik koyabilirim. Ama koymama şansım yüksek çünkü bilmiyorum, ben müzik koymayı sevmiyorum. Yani siz videonun altına yazın, yani bir müzik konulsun mu, abi konulma konulma falan öyle şeyler yazabilirsiniz. Ya da beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like benim için, like'lar ne kadar çok olursa o kadar hızlı geliyor videolar. Artık öyle olacak. Sınavlarım bitti arkadaşlar. Sınav bitti ya. Bu sınav bitti. Ha, bir de unutmadan söylemek istiyorum. Çok önemli. Benim anlasanıza tatile gidiyorum ailemle.
Bir de tatile gidiyorum işte dediğim gibi. Bu nedenle bazı videolar gelmeyebilir. Bir 4-5 gün video gelmez. Tatildeyim çünkü. Onun için video depolayabilirim. Bakmak gerekiyor o işler. Uzun iş ya. Adam gelmiş burada, beni sinemada görmüş herhalde. Bayağı takıldık diyorsun. Full chest açtık, adam kesmedik diyorsunuz. İşte burada da öyle çok takılmayın ya. Direkt aldınız mı itemi? Direkt fırlayın adam kesmeye ya. Öküz gibi olduk zaten. Ben de adam keseceğim. Deathmatch'e bekliyorum ya. Deathmatch'e kalalım da. Ya adamları keselim orada. Şuradan gelelim. Ütüyü alalım. Sıkıntı değil. Tüyü güzeldir. Ok yaparız. Ama ok yapacak durum. Bir envanter formu yapalım. Bir ayarlayalım şu envanteri. Sen şuraya gelsene be. Dur dur. Altın elma sen şuraya gel. Sen git. Sonra çiğ tavuk sen git. Sen git. Sen git. Aa bu arada fenese yapmadık. Şu şekilde aynen. FNS'de küçük bir yakış. Tamam. Burada FNS uzun sürüyor. Yani full MCSG'de full gözüküyor. 2 dakika sonra işte 4-5 tane basış sonra bitiyor. Bunda bitmiyor öyle. Full yani bildiğiniz normal. Tüy, ay dur. Kaç tüy var bende? 7 tane, şöyle 8 olsun. Ben bu kanalı açarken dedim ki League of Legends denen arkadaşımız, yani LoL oyunu. Bu oyundan videolar gelecek dedim. Bunun gelmemeleri nedeni şuydu. Bu videoda hiç gelmedi. Kanala hep Hunger Games geliyor. Bunun nedeni şu arkadaşlar. Zorunluluk. Zorunluluğum da şu. Arkadaşlar ben upload hızım benim arkadaşlar düşükmüş. Onu öğrendim. Yani 5 saatte ya da 3 saatte bir video atıyor. Bir de bunlar render benim kısa sürüyor zaten. 3 dakika 4 dakika render sürüyor. Çünkü benim introm daha yok. Intro da yaptırıyorum sayılır. Yarıda kaldı. Arkadaşım bir tane arkadaşım var. Sağ olsun yaptıracak gibi. İnşallah sesim iyidir. Başım ağrımaya başladı konuşmaktan. Biraz sussam iyi olacak. Bir şey diyeceğim. Fark ettiyseniz ben galiba geri geldim lan. Dolaşa dolaşa. Aynen, aynen gelmemişim. 9 dakika kaldı. Oh, ne yapabilirim? 2 altın elma var. Ne yapabilirim? Aynen aynen dur. Şöyle. Şurada şey var. Banka mı neydi adı? Casino yazıyordu. Casino yani kumar yeri gibi bir şey vardı herhalde. Burası orası. Şöyle şöyle al işte. Yemeklerim azalıyor ya. Öf, ya sıkıntı. Adam mı? Tavukmuş. Aha. Oradan geldi. Ne oluyor lan, herkes öldürüyor. Şurada herkes var galiba lan.
Abi ne oluyor orada? Herkes birbirine vuruyor gibi. Şöyle bir yiyelim. Bir dakika. Orada 5 tane şey varmış. Arkadaşlar bizim bu haritada ben yemekleri öyle az dolduran çok dolduran diye karıştırmıyorum. Bazı kanallar işte İsmet abiden şey almış, ne diyor adı, özenti almış. Onlar da artık atıyorlar. Eskiden hiçbiri atmazdı. Ben atmıyorum. Ben çünkü ciddiyim, atmayı yani öyle sevmiyorum. Acı çok iyi de envanter yetmiyor ya. Neyse okum 11 tane değil mi? Öyle maçın son bir dakika hemen. Eksiklerim falan şunu atalım, şunu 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 her şeyi atalım, şöyle boşaltalım burayı. Neyse böyle takılalım. Böyle bu kadar yeter herhalde bana. Şöyle bir yemek yeniyor mu? Bir altı elma yiyelim. Şöyle bir team diyelim. Tamam abi anladık. Videodayım be. Sıkıntı etmeyin lan. Abi team ya. Bak ihanete bak. Siz nasıl ihanetçisiniz lan? Lan be git. Kendimi yaktım senin yüzün. Hayır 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 hayır. Ya. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi oyunlar, iyi oyunlar, gün iyi oyunlar, iyi oyunlar derken team olduk. Neyse bakalım bir izleyelim. Ne olacak, neler olacak, nasıl bir ihanetçisin işte. Bu yüzden team olmayın arkadaşlar bu Türk serverlerinde asla bakın. Team olunca sıkıntı yapıyorlar, direkt dalıyorlar, ihanet yapıyor, ihanet ediyorlar. Bakalım ne olacak, kim hangisi kazanacak. Diğeri direkt dalma peşinde de. İkisi de okta zayıflar. Neyse izliyoruz. Bakalım ne olacak. Biri saldırganlığa şeydi, biri de uzaktan yani tekniksel davranıyor. Teknik. Neyse böyle. Aa, görüşmek üzere arkadaşlar. Bunların oyunu galiba çok uzun sürecek. Ama dur bir dakika, bir kez daha izleyelim sonra ne olursa olsun. Dalın gari ya. Of. Bizim eleman atak geçti. Aa, aldı şu, aldı. Aynen aldı. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi oyunlar, iyi günler. Görüşmek üzere.